Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Son zamanlarda önce özellikle e, iki gigabaytlık bir güncelleme olmuştu neredeyse Perşembe günü. Bu Forlan'ın falan geldiği e, Perşembe e, oyuna. Bu hafta yani bir sıkıntı oldu. Oyunda donmalar, kasmalar, ekran karartıları, yani çok sıkıntılı bir süreç oldu. Oyunu güncellediler. E, pek yeni bir şey gelmedi açıkçası aslında. Ee, ileride gelecek olan şeyleri açıkladılar ama şimdi bir şey gelmedi. Tam tersi oyunu bozdular. Yani bu güncellemeler neyine yapıyor, bu Konami nasıl yapıyor, ben bunu anlamış değilim. Ee, bunlara geçmeden önce arkadaşlar sizlerden bir ricam var. Şimdi videolarımızı e, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, izleyen sayısı gitgide artıyor. Yani iyi gidiyoruz. Ancak şöyle bir sıkıntımız var ki gerçekten siz değerli arkadaşlarımız şu videoyu izledikten sonra bir kanala abone olmayı zor mu geliyor anlamıyorum ama gerçekten olmuyorsunuz. Hani şuradan çok kısa ve ücretsiz bir şey. Hani yorulmayacaksınız da zaten, öyle bir şey olsa sizlerden istemem. Ee, hani katıl üyesi falan filan olun bile demiyorum. Sadece bir abone olmanız gerekiyor ki bu da sizin işinize yarayacak şeyler yapıyorum. Mesela çekilişlerimiz var. Maradona'lı bir hesap çekilişimiz var, kanalda videosu mevcut. Ama bu videonun altına da katıldım yazıp like atarak ve abone olarak tabii ki çekilişimize katılabilirsiniz. Maradona'lı full hesap çekilişimiz için yanında ayrıyetten iki bin myclub parası, bin kırk myclub parası çekilişlerimize devam ediyor. Aynı şekilde onlara da katılmak için yoruma sadece katıldım yazıp like atmak, abone olmanız yeterli gençler. Abone olun, desteklerinizi esirgemeyin. Konami burada demiş ki, resmi sitesi burası. Bazı kullanıcıların şu anda aşağıdaki sorunlarla karşılaştığının farkındayız. Maçlar sırasında ekran takılıyor, maçlar sırasında ekran kararıyor, maçlar sırasında oyun donuyor. Şu anda yukarıda belirtilen sorunları araştırıyoruz ve mevcut olduklarında daha fazla ayrıntı sunacağız. Sebep verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı içtenlikle özür diliyoruz diyor. Arkadaşlar şimdi Konami bununla özür dilemiş e, falan ama tabi özürü normalde Konami'yi biliyorsunuz. Hani şeyle yapmaz. Sadece özür diliyor deyip geçmez. Burada G P hediyesi falan da vermiyor tabii ki. Ee, burada bize myclub parası hediye edileceğini düşünüyorum. Bir özür niteliğinde. Çünkü gerçekten sıkıntı yaşayan çok arkadaşımız var. Ben sıkıntı yaşamıyorum. Bilmiyorum. Ee, telefondan dolayı olduğunu düşünüyordum. Hani bazı telefonlar kötüdür, oyun güncellendi, biraz daha iyileştirildi, ondan dolayı yaşıyordur diye düşünüyordum. Ama öyle bir sorun da yokmuş. Ee, telefonu iyi olup da bu sıkıntıları yaşayan arkadaşlarımız var ki bu sorunların bir an önce çözülmesi gerek. Ee, Konami'nin artık gerçekten oyunu güzelleştiriyor mu, oyunu batırıyor mu belli değil.
Ee, inşallah bu sorunlar bir an önce düzelir. Oyuna Master League eklentisi gelecek. E, platformlar arası oyun falan eklenecek. Ki platformlar arası nasıl oynayacak? Mobil oynayanla mesela Xbox'ta, bilgisayarda oynayan nasıl kapışacak? E, hani Xbox'la oynayan bilgisayarla kapışabilir tamam ama telefondakiyle aklıma düşündüğümde gerçekten çok zor bir işlem gibi geliyor. Bu ve bunun gibi de haberlerle daha fazla haberdar olmak için kanalımıza lütfen abone olmayı, video like atmayı ve yorum yapmayı, katıldım yazmayı çekilişlere unutmayalım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi oyunlar diliyorum. İnşallah oyunumuz daha, daha fazla güzelleşir ve bir şeyler değişir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.